Yaradanına karşı doğruluk gösteren, yabancıdan kaçar, sabah akşam hakla olur. Gayrısına yüz vermez. Ey cemaat! Size ait olmayanı istemeyin. Hakkı birleyin, şirk koşmayın. Allah'a yemin olsun ki kader okları sizi bulur. Bir defa yerinden çıkan kader oku, nerede olsanız sizi bulur. Kendini hak yola vermişler, haktan gayrisini yitirirler, fani varlıkları yok olur. Sonra Allah onlara kefildir. Herhangi bir şeyi ilahi emir olmadan nefse uyarak almak inattır. Kötülüktür. Nefse uymadan almak iyidir. Fakat pek iyi değildir. Arzu etmeden geleni almak hoştur. Yalnız ahlak nizamına uyması şarttır. Allah'ın göndermiş olduğu rızkı kabul etmemek, almak için manevi bir emir beklemek yerinde bir iş değildir. Buna riyakarlık denir. Münafıklık olur. Bugünkü halinle ruhaniler zümresine girmeyi özleme. Bütün varlığın yok olmadıktan sonra erenlere katılamazsın. Bütün duyguların tek tek hak yola girmeli. Bir bir varlığın maddi alemden ayrılmalı. Şöyle bir dünya aleminde silkinip varlığını kurtarmalısın. Tuttuğun hak için hareket ve sükûnun o için olmalı. Onu gör ve ondan işit. Hakkı konuş, hakka yapış, o için çalış. Aklın hak işlere ersin. Bir zamanlar yoktun. Sonradan sana bir varlık izafe edildi. İşte bu varlık seni haktan ayırdı. Ruhaniler zümresine girmene mani oldu. Bu varlıkları terk edince ermiş olursun. Erince de ruh olursun. Ruhaniler zümresine girersin. Sır ol, tek ol. Sırrın sırrı, gizlinin gizlisi, her şey sana düşman görünmeli. Seni haktan uzak tutan her şey. Bu düşmanları içinden seçmelisin. İşte İbrahim, bana Rabbülâleminden başka hepsi düşmandır buyurdu. İbrahim Halil putlara düşman diyordu. Şimdi senin için put zahirde yoktur ama gizlide çoktur. Hak'tan başkalarıyla meşgul eden her şey sana düşmandır, sana puttur. Bu putları bırak. Halktan bir şey umma. Görürsün ki sır alemi sana açılmış, ruhaniler alemi sana açık olmuş. Kimsenin bilmediğini bilmeye başlarsın. Yapılamayacak işler senden zuhur etmeye başlar. Adet dışı, tabiata uymayan işler görmeye başlarsın. Bu işler, gerçekte öbür aleme has ise de sana burada görmek nasip olur. Çünkü öldün dirildin. Varlığını hak yolunda yok ettin. Ölmeden evvel ölenlerin sırrına erdin. Kudret alemi sana kapı açtı. Her halinle oranın malı oldun. Artık kudret aleminde yaşayanlar gibi işitmen, konuşman, tutman, görmen, yapışman, yürümen, akıl etmen. Hasılı huzur ve sükûnun hakla olur, başkası sende yoktur. Hiçbir şeyi göremez olursun. Çünkü senin için hak varlığından başkası yoktur. Yalnız bu alemin içine dalınca Allah'ın emirlerini bilmen gerek, yasaklarına katiyen yakın olmamalısın. Eğer peygamberin yaptıklarının birini terk edersen, şeytana oyuncak olduğunu bil. Hemen ilahi emirlere koş, şahsi arzulara düşme. Hangi iş Allah ve peygamberin emrine uymazsa, o iş sapıklıktır. En doğrusunu Allah bilir.
Bir sultan, halk içinden seçeceği kimseyi bir beldeye tayin eder. Ona her türlü yetkiyi verir. Bir vali için lazım olan her çeşit nişanları takar. Borazan, bando, asker vesaire. Bu hal bir müddet devam eder. Aradan zaman geçer. O vali kendini beğenmeye başlar. Padişahın nimetini unutur. Sanki o yer kendisine bakidir. Kendini beğenir, ilk halini unutur, eksiğini hatırlamaz, eski fakirliği aklına gelmez. Halbuki bir zamanlar bir köşede unutulmuştu. Bu kibir o zavallıyı sarar. Kendini çok beğenir, firavunlaşır. Bu hali çok iyi bilen şah onu azleder. Öyle bir hal alır ki, ilk devrini arar ama eline geçmez. Padişah ondan yaptıklarının hesabını sorar. Bütün hatalarının cezasını çektirir. Emirlerin yapılmayışı, yasaklara tecavüz etmek o zavallıya pahalıya mal olur. Çok feci bir şekilde hapsolur. En dar yere tıkılır, büyük sıkıntıya düşer, devamlı bir ihtiyaç içinde kıvranır. Bu kıvranma onun için iyi olur. Böbürlenmesi ölür, kibri gider, haddini bilir, nefsi körlenir, şahsi arzusu söner, benliğini eritir. Bunlar padişahın gözünden kaçmaz. O şahsın bilgisi bunları kaybetmez. Bu durumda padişahın merhamet nazarı ona dokunur. Rahmet ve merhamet nazarına mazhar olur. Dolayısıyla zindandan çıkarılma emrini verir. Bu arada bütün inam ve ihsanını ona yağdırır. Eski devletini verir. Ayrıca o miktarın iki misli de mükafat verir. Artık bu iş böyle devam eder. Bundan sonra kötülüğe girmez. Kibri, gururu unutur. Saf ve temiz olarak vazifeye devam eder. İşte bu misal bir iman sahibinin halidir. Bir kimse Allah'a yaklaşınca Allah onu sever ve seçer. Kalp gözü açılır. Nimet, inam ve ihsan kapıları ona açık olur. Zaman olur, o kalp gözüyle kimsenin görmediğini görür, işitmediğini işitir, akla hayale gelmeyen garip işler seyreder. Yerin, göğün hikmetini anlar. Onlardaki esrarı çözmeye başlar. En güzel vaadi alır. Vaad olunduğu şey kendisine bol bol verilir. Hakka yaklaşır. Onun güzel sözlerini duyar. Bu duygu yalnız safiyetten ve manevi yükselmeden gelir. Bu hale fenaya ermiş kişi kavuşur. O sözün hikmetini söyler. Çünkü kalbi temizdir. Safiyete ermiştir. O temizliğin nuru kalpten dile gelir. O nurlu hal o büyük insanın her halinde sezilir. Fenaya ermiş olan kibirli değildir. Gönlü engin olur. Dışı mütevazi insanlar gibi olur. Aldığı helaldir. Her haliyle Allah'ın yasaklarına yanaşmaz. İşte bu halde o insan kendinden emin olur. Kendini huzur içinde görür. İşte bu hoşluk bir zaman devam eder, bunun bir daha gitmeyeceğini sanır aldanır. Aniden belaların kapısı açılır. Çocukları yok olur. Malı telef olur. Kalbindeki huzur bozulur.
İlk zamanda verilmiş olan bütün nimetler yok olur. Bu haller bu zatı hayrette bırakır. Üzülür, kalbi kederle dolar. Zahirine baksa yalnız kötülük görür. Kalbine dönse yalnız hüzün ve zulmet görür. Allah'a dua etse icabet bulmaz. Bir yandan vaad alsa verildiğini göremez. Birine bir şey vermek istese yerine getiremez. Bir rüya görse tabir etmek kolay olmaz. Halka karışmak istese yapamaz. Şayet bir kolaylık bulup halka gitmek istese derhal bela ile karşılaşır. Halkın eli bu durumda ona musallat olur. Neredeyse tırnaklarıyla vücudunu parçalarlar. Dilleri ırzına malına dokunur. İlk halinden bazı şeyler anlatmak isterse diyemez. Evvelce gördüğü nimete karşı şimdiki belayı hoş görse yapamaz. Bu halde nefis onu böyle yok eder. Heva, şahsi arzu onu ilk halden alıkoyar. Manevi yolculuğu tükenir. Oluşlar durur. Manevi hal kapanır. Daimi bir telaş içinde kalır. Her gün sıkıntısı, üzüntüsü çoğalır. Bu haller devam ederken haberi olmadan manen yükselir. Birden kapı açılır, bu açılış ani olur. Açılışla beraber maddi ve manevi varlık yok olur. Yalnız ruh kalır. İşte bu halde işler başka olur. Batıni deruni sesler işitir. İlk söz Hazreti Eyyub'a olduğu gibi tecelli eder. İşte sana tatlı su, iç ve şifa olduğunu bil, yıkan. Ayağını vur, o çıkar. Kalbinde rahmet çeşmeleri akmaya başlar. İlahi rahmet ve şefkat onu diriltir, ona hakikat kapıları açılır. Gönül yolları gösterilir. Her kuvvet karşısında söner, her varlık hizmetine koşar, diller onu över, her canipten onun ziyaretine koşarlar. Şah diye geçinen, kendilerini yaratıcı olarak tanıtanlar, onun kapısında köleye benzerler. O insan olmuştur. Rahmet onun yüzünden okunur. İlahi nur gözlerinden çıkar. Kendisini de halinden memnun eder. Bu hali Hakk'a varıncaya kadar devam eder. Sonra kavuşacağına kavu görmez. Buranın duygusu o alemi sezemez. Allahü Teala onlara hazırlanan nimetleri anlatırken şöyle buyuruyor. Onların mükafatı büyüktür. Buradaki ölçüler ve tartılı bilgi onları bilemez. O göz kamaştırıcı nimetleri hiçbir nefis bilemez. Başta şunu söylemek iyi olur. Arif insan için iki kanat vardır. Biri korku, diğeri ümit. Bir kuşun zayıf kanadı diğerine tesir ettiği gibi, Arif'in de bu iki halinden biri zayıflarsa yol alamaz. İmanı tekebbül etmez. Hal ve makam da bir insandaki ümit ve korku gibidir. Şu da var ki, her halin ve mekanın korku ve ümitleri kendilerine göredir. Şunu da diyelim ki her makamın kendine has halleri vardır. Bazı derecenin korkusu, bazısının da ümit fazlalığı vardır. Şu da var ki, Arif bunları bilemez, o yakınlık derecesine kavuşmuştur. Arzusu yalnız Mevlasıdır. Dua, ümit, korku, bunlar onun için bir şey ifade etmez. Yalnız hakla olur. Ondan gayrini sevemez, başkasıyla ünsiyet edemez. Duasının kabulü, ahdinin yerine gelmesi onun için bir şey ifade etmez.
Bu hal benim şanıma layık değildir. Benim işim böyle olmalıdır, şöyle olmalıdır gibi sözler onu alakadar etmez. Daha doğrusu o böyle şeylerle uğraşmaz. Burada iki şey meydana çıkar. Bunun biri, dua kabul olduğu, istek yerine geldiği takdirde bazı sebepler yüzünden edep ve terbiye yolları unutulur. Diğeri ise şirk koşma gibi bir hal zuhur eder. Bu da insan için bir çeşit mekir gibi olur. İşte bunlar için de duanın kabul edilmeyişi yerinde tefsir edilmelidir. Çünkü zahirde peygamberlerden başka nefse uymayacak ve günah işlemekten masum yoktur. Bütün peygamberler, bilhassa bizim peygamberimiz, ona salat ve selam olsun. Eğer bir arifin duası her zaman makbul olsa kendine gurur gelmesi muhtemeldir. Bunu bir adet haline getirebilir. Emre imtisalen değil de keyfine göre hareket etme yolunu seçebilir. Yukarıda belirtilen zararlardan daha fenası, şirk yolunun tutulması ihtimali vardır. Şirk ise her halde fenadır. Hangi makama ererse ersin, bir arif ancak emir dahilinde iş yapmaya mecburdur. Bilhassa namaza, oruca ve diğer farz ibadetlere dikkat etmek yerinde olur. Peygambere ittibaen nafile ibadete devam edilmesi iyidir. Duaların da bu zamanlarda yapılması lazımdır.